Herkese merhaba. T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Güzel bir kamp içeriğiyle yine karşınızdayım. E, A Y T Edebiyat oynatma listesi hazırlıyoruz. İçeriklerimizi e, çoğaltmaya, çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de A Y T Edebiyat sınavına hazırlanan arkadaşlarımız için Türk Edebiyatı'nın dönemlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sözü çok uzatmadan dersimize geçelim sevgili öğrencilerim. Türk Edebiyatı'nın dönemlerine şöyle bir bakacak olursak, öncelikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı incelememiz gerekiyor. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda biz iki ana başlık görüyoruz. Sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat. Arkadaşlar sözlü edebiyata biz destan dönemi edebiyatı da diyoruz. Yazılı edebiyatta ise yavaş yavaş alfabeler kullanılmaya başlanıyor. Türklerin kendi bulmuş olduğu alfabeler kullanılıyor. Sözlü edebiyatta ise daha çok işte kopuz eşliğinde şiirler söyleniyor, destanlar söyleniyor. Ve bu şekilde nesilden nesile aktarılan bir edebiyat olarak karşımıza çıkıyor. Sözlü edebiyat içerisinde karşımıza çıkan türlere bakacak olursak sav, sagu, koşuk, destan gibi türlerle karşılaşıyoruz. Yazılı edebiyat döneminde ise öncelikle Köktürk alfabesini kullandığımızı görüyoruz. Ve burada bizim yazılı edebiyatta karşımıza çıkan ilk belgelerimiz oluşuyor ve Orhun yazıtlarını görüyoruz. Orhun yazıtları üç tane dikili taştan oluşuyor arkadaşlar. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan anıtlarından oluşuyor. Bu anıtları da yine detaylı bir şekilde ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Abone olmayı o yüzden unutmayın. Uygur alfabesine geçtiğimiz zaman Prens Kalyanam Kara ve Papam Kara eserini görüyoruz. Sekiz Yükmek, Irk Bitik, Altın Yörük gibi eserleri görüyoruz arkadaşlar. Bunlar da Uygur alfabesiyle oluşan yazılı edebiyata ait eserler olarak karşımıza çıkıyor. Hemen akabinde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan sonra İslami dönem edebiyata geçmeden önce bir geçiş dönemi e, geçiş dönemimiz oluyor. Bu geçiş döneminde de biz önemli dört tane eser yazıyoruz arkadaşlar. Bu eserlerden bir tanesi Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk var, Atabetül Hakaik var, Divan-ı Hikmet gibi dört tane önemli eserimiz var arkadaşlar. Bu eserler dediğim gibi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile İslami dönem Türk Edebiyatı arasında bir geçiş dönemi olarak karşımıza çıkıyor ve geçiş dönemini oluşturan dört tane temel eserimiz olarak karşımızda. Bunlarla ilgili yine güzel içerikler çekeceğim. Bugün dönemleri şöyle bir e, görüyoruz, tanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra detaylandırmasını ilerleyen süreçte yapacağız. Zaten çok detaylı bir oynatma listesi, kamp videosu hazırlamayı düşünüyorum. O yüzden abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı, desteklerinizi e, vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen akabinde İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'na bakacağız. Yani geçiş döneminde işte o İslamiyet öncesiyle İslami dönem arasında kalan dönemi işledikten sonra İslamiyet öncesi sonrası yani İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'nı inceleyeceğiz. Burada da yine iki tane ana başlık karşımıza çıkıyor. Halk Edebiyatı çıkıyor karşımıza ve daha sonra Divan Edebiyatı çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar halk edebiyatı dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken anahtar kelimeler olacak. Bir kere sade olduğunu, dilimizin e, yalın olduğunu, yabancı etkilerden uzak olduğunu bilmemiz gerekiyor. İkincisi şiirlerde dörtlük e, kullandığımız, dörtlük nazım birimini kullandığımızı bilmemiz gerekiyor. Ölçü olarak da hece ölçüsünü, Türklerin milli ölçüsü olan hece ölçüsünü kullandığımızı bilmemiz gerekiyor.
Ve daha sonra biz bu halk edebiyatını üç tane başlık içerisinde inceleyeceğiz. Alt başlıkları olacak. Anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, dini ve tasavvufi halk edebiyatı olarak üç tane başlık içerisinde inceleyeceğiz. Akabinde yine İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatının bir diğer başlığı ise divan edebiyatı. Divan edebiyatı da yine Türk edebiyatına uzun yıllar hakim olmuş, uzun yıllar etkisini sürdürmüş bir edebiyat olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Anahtar kelimeler, kelimeler olarak bakacak olursak bir kere dilinin çok çok ağır olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yabancı etkisinin çok fazla yoğun olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada nazım birimi olarak dörtlüklerden vazgeçilip daha çok beyitler kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. Ve ölçü olarak da aruz ölçüsünü kullanıyoruz arkadaşlar. Divan edebiyatı ve halk edebiyatı yine bu şekilde karşımıza çıkıyor. İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı içerisinde incelediğimiz iki önemli ana başlık arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman artık bu divan edebiyatının etkisi de yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Ve modernleşen dünyada artık biz yüz, yüzümüzü, yönümüzü batıya çeviriyoruz ve batı etkisine gelişen bir Türk edebiyatı oluşumu başlıyor. İşte burada oluşumun ilk tohumunun ekildiği dönem Tanzimat dönemi Türk edebiyatı olarak biliniyor. Daha sonra Tanzimat döneminden hemen sonra Servet-i Fünun dönemi Türk edebiyatı karşımıza çıkıyor. Ve hemen akabinde kısa böyle e, çok az süren bir Fecr-i Ati dönemi oluşuyor. Arkadaşlar şurada Türk'ün T'sini düzeltelim. Arkadaşlar burada şöyle bir ifade var. Şunları düzeltelim. Heh. Arkadaşlar şöyle e, Servet-i Fünun'dan sonra Fecr-i Ati tampon görevi görüyor arkadaşlar. Çok kısa sürüyor. Gördüğünüz üzere şurada iki yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Ve çok fazla Türk Edebiyatı'nda etkisi olduğunu görmüyoruz. Yani sadece sanki böyle Servet-i Fünun ile Milli Edebiyat döneminin arasına böyle bir geçiş dönemi olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden e, biz Fecr-i Ati dönemi için bir geçiş dönemi diyebiliriz. Daha sonra Milli Edebiyat dönemi yüzümüzü, yönümüzü vatana çevirdiğimiz, Anadolu topraklarına çevirdiğimiz bir dönem olarak karşılaşıyoruz. Hece ölçüsüne tekrar bir dönüş var. Artık o dönemlerdeki işte sosyolojik unsurlarında, işte kültürel unsurlarında, savaşların da etkisiyle birlikte milli benliğimize bir dönüş olduğunu görmekteyiz Milli Edebiyat döneminde. Zaten sonra da Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı oluşuyor. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda da e, sevgili arkadaşlar yine Milli Edebiyat döneminin etkisi belli bir süre devam ediyor ve daha sonra kendi içerisinde farklı farklı oluşumlar başlıyor arkadaşlar Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda. Onları da tek tek göreceğiz. Dönemin D'si büyük yazılır. Onu da düzeltelim şurada. Ufak yazım hatalarımız olmuş arkadaşlar. Millet adları büyük yazılır. Dönemin D'si büyük yazılır. Bu tarz yazım kuralları videolarımızda sıfırdan dil bilgisi kampımızın içerisinde mevcut arkadaşlar. Oralardan faydalanabilirsiniz. Sıfırdan dil bilgisi kampımızda hız kesmeden devam ediyor. Güzel bir oynatma listesi oluşturuyoruz. Türkçe sorularında zorluk çekiyorum. Türkçe sorularını yapmakta zorlanıyorum diyen arkadaşlarımız varsa o oynatma listemizi, o kamp videolarımızı da izleyebilir. Oralardan faydalanabilir arkadaşlar. Sınav süreci boyunca sizlerin yanındayım.
Sizlere elimden geldiğince destek ver-, vermeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de bana e, abone olarak, yorum yaparak, bir beğeni atarak destek sağlayabilirsiniz. Sözü uzatmayalım, geçelim. Evet, tarih içinde Türk Edebiyatı'na şöyle bakalım. Tarih, toplumların yaşadıkları olayları belgelere dayanarak sebep-sonuç ilişkisi içinde inceleyen bir bilim dalıdır. Edebiyat tarihi, bütün edebi hareketleri ve dönemleri, yazarları, şairleri, dil ve üslup özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Arkadaşlar, tarih, edebiyatın ilişki içerisinde olmuş olduğu en önemli bilim dallarından bir tanesidir. Edebiyat, farklı bilim dalları içerisinde, e, ilişki içerisinde olduğu bir e, ders olarak karşımıza çıkmakta. Tarih de bunların başını çekmekte. Hani bir önceki videomuzda güzel sanatlar ve edebiyat dersini işlemiştik. Orada biz sosyoloji, folklor, felsefe, tarih, coğrafya gibi bilim dallarıyla edebiyatın yoğun bir ilişki içerisinde olduğunu görüyorduk. İşte tarih de bunların başını çekiyor arkadaşlar. Çünkü belgelerde, işte o dönemde yazılan eserlerde, yani sözün kelimenin olduğu her yerde edebiyat olduğu için işte tarihi belgelerde de yine edebiyatı doğrudan ilgilendiren unsurlarla karşılaşıyoruz. O yüzden tarihin içerisinden edebiyatı, edebiyatın içerisinden tarihi ayırt etmemiz mümkün değil. Sevgili arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın dönemleri ayrılmasındaki ölçütler var. Bu ölçütler nelermiş? Birincisi tabii ki de kültürel değişim. Tabii Türk e, coğrafyası çok geniş bir alana yayıldığı için, çok geniş bir alana yayıldığı için incelemesi de zor. İncelerken farklı farklı kültürlerden etkilendiğimiz için de e, araştırması da zor hale geliyor. Hem yabancı dillerden etkilenme mevcut, hem farklı farklı kültürel e, etkileri içerisine almasına e, mevcut. Onu hem çeşitlendirdiği için güzel hale gelmiş oluyor. Yani bol, çeşitli, e, deniz derya böyle bir içeriğe sahip olmuş oluyor. Ancak incelerken çok geniş bir coğrafya yayılmasından mütevellit incelemesi zor hale gelmiş oluyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. İkincisi din değişimi. Evet arkadaşlar, tarih dersinde de göreceğiniz üzere, tarih dersinde de yine görüyoruz. E, Türkler çeşitli dinlere inanmışlar tarih boyunca. İşte bu dinlerin etkisiyle birlikte bunlar bizim edebiyatımızda yazılı eserlerimizi, sözlü eserlerimize dahi ne yapmış? Sirayet etmiş sevgili arkadaşlar. Coğrafya değişimi. Zaten coğrafya değişimi ve kültürel değişim birbiriyle ilişki içerisinde değil mi? İlişkili yani. E, coğrafyanın değişmesi sürekli kültürel değişimi de tetikleyen bir durum. Ve lehçe ve şive ayrılıkları da yine bu Türk Edebiyatı'nın dönemlerindeki e, incelememizi, e, incelememizdeki önemli ölçütlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz dört madde birbirleriyle yine yoğun ilişki içerisinde olan maddeler. O yüzden yani bunları birbirinden ayırt edip tek tek incelememiz biraz zor. E, incelerken diğerlerine değinmeye çalışacağız. Devam edelim, bunları biraz inceleyelim bakalım. Kültürel değişim. Şimdi Türkler tarih boyunca üç farklı medeniyet içinde yer almıştır. Göçebe kültür, İslami kültür, işte Batı kültürü gibi farklı farklı kültürlerle beslenmiştir arkadaşlar. Sosyal ve kültürel yapıda gerçekleşen bu değişimler edebiyat ve dili de tabii ki de doğrudan ne yapmıştır? Etkilemiştir sevgili arkadaşlar. Kültürel değişim e, tabii ki de yazımıza, bizim hatta yaşantımıza dahi etkileyen bir durum olduğu için tabii ki de edebiyatı e, ve edebi eserleri de etkilemesi kaçınılmaz. Devam ettiğimiz zaman din değişimi de yine önemli unsurlardan bir tanesi.
Türkler İslamiyet'i kabul etmeden önce Budizm, Manihaizm, Şamanizm gibi dinleri benimsemiştir. Bu dinlerin etkisi edebiyatımıza da yansımıştır. Asıl köklü değişiklik İslamiyet'in kabul edilmesiyle başlamıştır arkadaşlar. İslamiyet'in kabul edilmesiyle birlikte daha oturan, daha sağlam temellere atılan bir edebiyat kültürü oluşmuştur. Bir yazı kültürü oluşmuştur. Bir edebi eser kültürü oluşmuştur arkadaşlar. Bunun öncesinde zaten yani Budizm, Şamanizm, Maniheizm gibi dinlerin olduğu dönemlerde hem yazıyı çok etkin kullanmıyoruz hem de onun öncesinde yine e, gök tenri inancına sahip olan e, Türk toplulukları da yine e, sözlü edebiyat geleneğini devam ettirdiği için yine tam böyle sağlam temellere oluş, e, oturan bir edebiyat olduğunu söyleyemeyiz. İslamiyet'in etkisiyle birlikte daha sağlam temellere oturan bir edebiyat kültürü oluşmaya başlıyor. Onun öncesinde tabii ki de incelemesi çok zevkli, incelemesi çok güzel, geniş coğrafyalara yayılan bir edebiyat kültürü olduğunu söyleyebiliriz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, İslam öncesi Türk Edebiyatı'nı incelemesi çok çok keyifli. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Ee, çeşitli böyle bunlarla ilgili kitaplar var. Oralardan da yine faydalanıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hem mitolojik açıdan da böyle e, bazı unsurlar var. Destanların içerisinde, efsanelerin içerisinde böyle mitolojik unsurlar da var. Bunlara eğer ilginiz varsa açıp okuyabilirsiniz. Hem sınavınıza faydalı olur hem de genel kültür açısından güzel bilgiler edinmiş olursunuz sevgili öğrencilerim. Devam ettiğimiz zaman coğrafya değişimine bakacak olursak sevgili arkadaşlar, Türkler eskiden Orta Asya'da yaşarken Anadolu'ya gelmeleri ile birlikte farklı kültürlerle etkileşim haline girmiştir. Türklerin farklı coğrafyalara yayılması dilde de farklılıklara yol açmıştır. Türkçe Doğu, Batı ve Kuzey Türkçesi olmak üzere üç ana kola ayrılmıştır. Yani coğrafyadaki değişim lehçe ve şive ayrılıklarını ne yapıyor arkadaşlar? Doğrudan tetikliyor. Hemen o zaman lehçe ve şive demişken ona da bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lehçe bir dilin bilinmeyen dönemlerde kendisinden ayrılan kollarıdır. Türk dilinin lehçeleri Çuvaş ve Yakut Türkçeleridir. Şive ise bir dilin yazılı metinlerle takip edilebilen dönemlerde kendisinden ayrılan kollarıdır. Kırgız Türkçesi, çok fazla yazım hatası olmuşlar arkadaşlar. Bir sonrakine dikkat edeceğim, kusura bakmayın. Kırgız Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Kazak Türkçesi gibi ifadeleri kullanabiliriz. Yani lehçe takip edilemeyen, dilin bilinmeyen dönemlerinde e, oluşan kollarken şive ise yazılı dönemde dayanan, takip edilebilen kollarına verilen ad olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yine Türk Edebiyatı'nın e, incelenmesinde, dönemlerin incelenmesindeki ölçütlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, bugün Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerini inceledik. Sizlerle birlikte e, hem bundan sonraki gelecek konularımızı da şöyle bir ufak da olsa başlıklara da göz atmış olduk. İşte geçiş dönemi eserlerinin geleceğini, yazılı edebiyatın, sözlü edebiyatın sizlere sunulacağını öğrenmiş oldunuz. Sınav boyunca yanınızdayım. Desteklerimi elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Fikirlerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kampımız hız kesmeden devam edecek. Hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum.